Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir yayına daha. 30 Haziran Pazar Bülteni ile karşınızdayım. Fazla maç yok, atlatmadan izleyin lütfen. Çok da böyle detaylı anlatmayacağım. Sadece Euro 2024 maçları var. Onlar da biraz detaya gireceğiz. Bakalım neler olacak göreceğiz. Cuma günü neler yaptık? Cuma günü ücretsiz Telegram grubundaydık. Vermiş olduğum 3.30 oranlı Norveç ve İsveç'ten oluşan bir karma kupon çok güzel geldi. Fakat maalesef Brann bizi yanılttı. 0-0 bitti. Brann da gelseydi ikinci kuponumuz da gelecekti. Canlılardan da aldık. Bence Cuma günü hiç de fena geçmedi. <clears throat> Hemen bültende de neler yaptık? Hemen kısa kısa bir üzerinden geçelim. Tabi bu arada dünkü vermiş olduğum Umeå Gottne maçının da kale maçı olarak vermiştim. <laughs> Videoda da söylemiştim. Bana özelden soranlar oldu. Abi dedi, nereden buldun bu maçı, İsveç 2. lig çok mu aradın diye. Sonuç itibariyle vermiş olduğum kale maçında ilk yarıdan geldi. Umarım böyle yüzümüz gülmeye devam eder. Evet, neler oldu arkadaşlar? Hemen kısa kısa bir üstünden geçelim. Hemen de maçlara başlayacağım. İlk maçımız Jabs Kapa maçıydı. Maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınmasını bekliyorum demiştim. 2-2 bitti. Odds Kristiansund maçında da 2-3 gol aralarında kalacak demiştim. 1-1 var ama ondan sonra hangi tarafa döner bilemem ama karşılıklı gol var ana bahis ve maçta 2.5 üste de taşınabilir demiştim. Maç dediğim gibi 1-1 bitti. Sarpsborg Bodo maçında da üstüne basa basa da söylemiştim. Maç 2.5 üste gider ama maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste gitmesini bekliyorum ve Bodo'ya da çok güzel 1.50 gibi bir oran verilmiş. Kaçırmayın, iddianın hediyesidir. Ve bunu da 1.5 üzerinde hatta 2.5 üzerinde kazanırla alarak oranı arttırabilirsiniz demiştim. Bodo maçı 2-1 kazandı. Umeå Gottne maçında zaten söylemiştim. Maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınmasını bekliyorum demiştim. İlk yarıdan geldi. Braga Gefle maçı ise İsveç gene 2. ligti. Evin iki tane atarı karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınması. Burada da tüm bahislerimiz gelmiş oldu. Tek yanıldı, iki tane maçta yanıldık, özür dilerim. Olulu kupon maçı, ben gollü mücadele bekliyordum. Maalesef maçı Olulu 1-0 kazandı. Brann dediğim gibi 0-0 bitti. Tromsø Molde maçında da gene üzerine basa basa söylemiştim. Molde'ye 1.97 gibi bir oran verilmiş. İddianın hediyesi, kaçırmayın demiştim.
Hatta ben deplasmanında en az 2 tane atmasını da bekliyorum demiştim. Ama maçın karşılıklı gollarla 2.5 üstü taşınmasını bekliyorum demiştim. Karşılıklı gol varımız gelmedi arkadaşlar. Molde maçı 2-0 kazandı. 1.5 üzerinde kazanır. Çok güzel bir oranı vardı. Umarım işlerinden seçerek, cımbızlayarak kendi kuponlarınızda kullanmışsınızdır. Cumartesiye de hiç de fena başlamadık. Şangay maçı ilk yarısından 1.5 üst oldu. Şangay 2 tane attı. Bakalım maç nasıl bitecek göreceğiz. Evet arkadaşlar, hızlı hızlı başlayalım. Vaktinizi fazla almayacağım. Buraya kadar dinleyenlerden beğeni rica edeyim. Bu arada yeni abonelerimiz gelmiş. Onlara da hoş geldiniz diyoruz. Onları da Telegram grubumuza bekliyoruz. Unutmayın, 2024 Euro 2024 maçlarının tamamını ücretsiz Telegram grubunda yayınlıyoruz. Tabii kupon olarak değil, maçı tekli tekli beklentilerimizi yayınlıyoruz. Artık siz kendiniz kuponlarınızda oluşturabilirsiniz veya kuponlarınızda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bir hatırlatma daha yapayım. Arkadaşlar Euro 2024 maçlarda genellikle böyle oyuncu bahislerine yönelmek biraz daha mantıklı gibi geliyor bana. Çünkü maçlar beklenildiği gibi gitmiyor. Yani daha doğrusu favori takımlar yeniyor, bir şeyler oluyor ama hani çok böyle golle geçmiyor, kısır geçiyor. Tabii biz iddiacılar olarak kısır geçen maçları pek sevmiyoruz. Zevksiz geçiyor. Dolayısıyla oyuncu bahislerine yönelmek çok daha iyi. Büyük abi mesela sürekli oyuncu bahisleri veriyor. Çok güzel de kazançlar sağladık. Umarım sizlere de yardımcı olmuşuzdur diye düşünüyorum. Onun için mutlaka ücretsiz Telegram grubuma bekliyorum. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma beklerim arkadaşlar. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Evet, skor sorumla başlayayım. Tabii ki zor bir maç. İngiltere Slovakya maçının skorunu bilen herkesi ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Tabii yarın ayın son günü, bu videoyu ben cumartesi sabah çekiyorum. Ayın son günü, bir sonraki günde gruplar değişecek. Gelmek isteyen varsa bana özelden Telegram'dan ya da Instagram'dan yazabilirler. Fiyatımız 250 lira. Artık 5 paket bile sigara hatta 4 paket bile sigara alamıyoruz arkadaşlar maalesef. Bekleriz arkadaşlar. Yazarsanız neler yapıyoruz, nasıl oluyor anlatırız. Aklınıza yatıyorsa buyurun gelin derim. Evet. İlk maçımız saat 16'da Viking Rosenborg'u ağırlıyor. Arkadaşlar Viking lige <coughs> fırtına gibi başlamıştı. Fakat sonra puan kayıplarıyla 5. sıraya kadar geriledi. Fakat 2 maç eksiği var. Dolayısıyla tekrardan ben Viking'in galip gelerek puanlarını toplayarak tekrardan geri ilk 3'e girebileceğini düşünüyorum. Rosenborg da orta sıra takımı. Bence büyük bir ihtimalle rakip de uygun. Bence Viking'e bugün güvenebiliriz ama biz Kolay kolay taraf bahsi oynamıyoruz. Oynamanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü Norveç Ligi'nde herkes herkesi yenebilir. Dolayısıyla da kesinlikle taraf bahsi biz oynamıyoruz arkadaşlar. En mantıklısı tabii ki gollere yönelmek. Burada maçın 2.5 üst benim buradaki ana bahsim olacaktır. Tabii bu 2.5 üst nasıl olur diye düşünürseniz, yani Rosenborg'da Viking'e karşı gol bulabilir. Viking çünkü çok saldırıyor. Çok saldırdığı zaman arka tarafta boşluklar buluyor. Zaten Viking'in oyun yapısı yediğimden daha fazlasını atmak. Viking, ben daha önceki videolarımda da söyledim. Viking kiminle oynasa oynasın, yani City ile de bile oynasa, Barcelona'yla bile oynasa ben Viking'in golünü alırım. Çünkü Viking öyle bir oyun oynuyor ki sadece rakip tanımaksızın sadece hücumu ve dikini oynuyor arkadaşlar. Dolayısıyla Viking her maçta gol bulabilir. Dolayısıyla ben Viking'e güvenmeye devam ediyorum. Buradaki 2.5 üst benim ana bahsim olacaktır. Ve maçın da en az Viking tarafından en az 2 tane, 3 tane atarak da kazanılmasını bekliyorum. Viking'in zaten kazanırına 1.50 gibi bir oran verilmiş. Denemek isteyenlere bol şans. Bunu 1.5 üzerinde, 2.5 üzerinde atarak oranı yükseltebilirsiniz. <coughs> Burada ben Rosenborg'dan da gol bekliyorum arkadaşlar. Çünkü Viking'in defansı biraz zayıf. <coughs> Çok fazla önem vermiyorlar. Maçın da karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınması oldukça olası. Düşük bir üstü oynayan arkadaşlar KGV üstü birleştirirlerse yaklaşık olarak 1.50'ye yakın bir oran elde edebilirler. Ama ben her halükarda gollü mücadele bekliyorum. Evet. İkinci maçımız gene o günkü benim kale maçlarımdan bir tanesi. İsveç 1. Lig'e gidiyoruz. Assyriska Umeå'yu ağırlıyor. Burada benim ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır. Umeå her ne kadar lider de olsa Umeå'nun defansı biraz zayıf arkadaşlar. Burada Umeå da her takımdan gol yeme potansiyeline sahip. Burada ana bahsim karşılıklı gol var ve maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınmasını bekliyorum. Düşük misli oynayan arkadaşlar KGV üstü birleştirilir. Fakat maalesef bizde KGV üst açık değil. Yurt dışından oynayanlar KGV üstü alsınlar. Bizde şu an için açık değil. Belki ilerleyen zamanlarda açabilirler. Onun için ya yerine 2.5 üst alıp geçelim ya da en güzeli de KG alıp geçelim arkadaşlar. Çok da fazla anlatmaya gerek yok. Umeå'ya ben her hafta mutlaka bültenimde yer veriyorum. Sizler de takibinize alın Umeå'yu arkadaşlar. İlk yarısından da gol beklediğim maç. Dolayısıyla yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Geçelim İzlanda'ya. Buraya kadar dinleyenlerden tekrar bir beğeni rica ediyorum. Bu arada arkadaşlar geçen videomuza yaklaşık 90 tane izlenme gelmiş. Çok teşekkür ediyorum. Biraz da bir beğeniye abansaydık keşke. Beğeni sayısı biraz düşük kaldı. Keşke izleyen 90 kişi Beğeniye bassaydı çok daha harika olur. Beğeniye basmanızın benim açımdan herhangi bir önemi yok arkadaşlar. YouTube bana herhangi bir ücretli fazla beğeni geldiği için şu hediyeydi, şuydu, buydu yok. Sadece ne kadar çok beğeni ve yorum gelirse videomuzu o kadar yukarıya doğru taşıyor. Etkileşim lazım. Dolayısıyla da ne kadar çok beğeni o kadar çok takipçi sayısı, takipçiye ulaşma şeklidir. Lütfen beğeniye basalım arkadaşlar. Ve sizlerden de ricam, bu videoyu izleyen herkesten de önce bir beğeniye basın, sonra videoyu izlemeye devam etsin. Rica ediyorum. Evet, İzlanda'dan devam ediyoruz. Saat 22.15 Vikingur Fram'ı ağırlıyor. Arkadaşlar burada Vikingur'u zaten hepimiz biliyoruzdur. Takip edenlerin %80'i bilir Vikingur'u. Maçın gollü geçme maçlar mücadele ediyorlar. 2.5 üst benim buradaki ana bahsim olacaktır. Hatta maçın 3.5 üstte bile taşınma potansiyeli oldukça yüksek. Vikingur'un kazanırı çok komik kalmış. 1.21 gibi bir oranda kalmış ama bana yeterli diyenler deneyebilirler. Yurt dışından oynayanlar işte 1.5 üzerinde ya da 2.5 üzerinde kazanır alarak oranı arttırabilir. Bizde açık değil maalesef. İlk yarısından da Vikingur'dan gol bekliyorum. Kuponumun bir tanesinde de mutlaka Vikingur'un bir tane golünü kullanacağım. Bunun da oranı 1.26. Yani 3 gol beklemektense 1.25'ten Vikingur'un ilk yarıdan bir tane golünü beklemek 1.26. Zaten golleri de Vikingur'dan bekliyoruz arkadaşlar. Bence deneyebiliriz. Tabi İzlanda maçlarında kornel de bol çıkıyor. Ben de baktım bu maçın da korneli var. Denemek isteyenlere de bol şans diliyorum. İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Evet, gelelim skor sorumuza. İngiltere, Slovakya. Arkadaşlar skor olduğu için çok fazla böyle şeye gitmeyeceğim. Fakat sadece kısa kısa bilgi vereceğim. Şimdi arkadaşlar İngiltere'nin hocasını hem basın hem taraftar herkes biraz böyle bombardımana tuttu. Çünkü bekleneni veremedi. Biraz vasat kaldı. Tabii grup aşamalarında önemli olan puan almak. Yani averaja gitmek değil. Bu konuda ben hocaya hak vermiyor değilim. Ama mesela Slovenya ile 0-0 berabere kaldı. Danimarka ile 1-1 berabere kaldı. Evet, Danimarka maçı biraz zordu. Danimarka da çok geldi. 1-1 berabere kaldı. Sırbistan'ı 1-0 yenebildi. Yani İngiltere benim beklediğim gibi oynamadı. Ama dediğim gibi grup aşamalarında bu tür sonuçlar gayet doğal. Bundan sonrası önemli. Eğer bundan sonra da bu şekilde devam edecekse, ki benim gördüğüm kadarıyla da izlediğim kadarıyla da yapılan açıklamalar kadarıyla da bu şekilde devam edecek diye düşünüyorum. Öngörüm bu şekilde. Maalesef keyifsiz, zevksiz bir İngiltere izleyeceğiz bu sezon diye düşünüyorum arkadaşlar.
Slovakya ise Slovakya da aslında çok da iyi değil. Al birini vur ötekine. Nedir? Ne yaptı? Romanya ile 1-1 berabere kaldı. Ukrayna'ya 2-1 mağlup oldu. Belçika'yı 1-0 yenebildi. Çok da böyle ahım bir oyun yok zaten Slovakya'da. Burada İngiltere'nin düz kazanırı benim ana bahsim olacaktır. Oran düşük ama 1.25 kupon tamamlama adına ya da oran bana yeterli diyenler alabilirler. İddianın kendi sitesinde bu 1.32-1.35 bandındadır. Yurt dışında 1.40-1.45 bandındadır. Aslında fena değil. Oranı nasıl arttırabiliriz? İşte 4.5 altında kazanır ya da 3.5 altında kazanır alarak oranı arttırabilirsiniz. Çok gollü bir mücadele beklemiyorum. 3 aşağı 5 yukarı nasıl bir skor beklediğimi de tahmin etmişsinizdir diye düşünüyorum. Hatta dediğim gibi yani 1.5 üzerinde kazanır bile öneremiyorum arkadaşlar. Çünkü yapılan açıklamalar doğrultusunda 1.5 üzerinde kazanırı bile önermekte zorlanıyorum. Ama en ideali 4.5 altında kazanır almak bence en ideali olacaktır. Tabii bu arada yayının başında söyledim. Euro 2024 maçlarına oyuncu bahislerine yönelmek çok daha mantıklıdır. Nedir? <coughs> Tabii ki burada İngiltere saldıracak, şutunu çekecek, kaleye yoklayacak. Dolayısıyla tabii kadrolar açıklandıktan sonra bunlara bakmak lazım. Ama Slovakya kalecisinin kurtarışını bence alabiliriz. Eğer tabii bizde varsa Slovakya'nın kurtarışını, kalecisinin kurtarışını alabiliriz. Bizde varsa ya da İngiltere'den oyuncularından şut çekebilecek forvetlerinden de çekebileceği şutları da oyuncu bahisi olarak alabiliriz ama kadroları gördükten sonra. Evet, son maçımızda saat 22'de İspanya Gürcistan'ı ağırlıyor. Şimdi arkadaşlar ben Euro 2024 başladığında Almanya, İngiltere, Fransa, Portekiz ve İspanya aklımdan geçiyordu. Şimdi, fakat oyunları gördükten sonra İngiltere'yi eledim, Almanya'yı eledim, Fransa'yı eledim arkadaşlar. Bu şekilde devam ederlerse bu üç takım bence finale kadar gelemezler. Umarım oyun sistemlerini değiştirirler. Bizlere de keyifli, zevkli maçlar izletmeye çalışırlar diye düşünüyorum ama bu sistemle devam ederlerse bu üç takımı eledim. Şu anki benim favori takım İspanya ve Portekiz kaldı. İspanya bir tık daha güzel, zevkli, keyifli mücadeleler çıkartıyorlar. Ne yapalım? Hemen nasıl şimdi? Tabii Gürcistan'ı da tebrik etmek lazım. Gürcistan son maçta da Portekiz'i 2-0 yendi. Ha, Portekiz zaten garantilemiş olduğu için çok fazla asılmadı. Yedeklerle çıktılar. Rahat bir oyun oynadılar. Gürcistan Portekiz'i 2-0 yenerek, biz de tabii Çekya'yı 2-1 yendiğimiz için Gürcistan buralara geldi. Çekya maalesef elendi. Gruptan çıkamadı.
Şimdi fakat Gürcistanlar için yolun sonu gözüktü. Burada İspanya kazanır ama kazanırına 1.10 gibi bir oran verilmiş. Zaten bunu duymak için buraya gelmediniz. Nasıl kazanır diyeceksiniz. Ev sahibinin iki tane atarı benim buradaki ana bahsim olacaktır. 1.25 orandan. 1.5 üzerinde kazanır vereceğim. <laughs> 1.26 değmez. Evin iki tane atarını alıp çekilelim derim. Ne yapabiliriz? Ya 2.5 üzerinde kazanırına gideceğiz 1.53'ten ya da handikaplı kazanına gideceğiz. Ya da arkadaşlar etliye sütlüye karışmayıp 1.45'ten 2.5 üst alıp çekilelim derim. Gürcistan'dan İspanya karşısında gol bekliyor muyum? Aslında beklemiyorum arkadaşlar. Bundan dolayı da riski seven arkadaşlar oyuncular da ev sahibinin 3 tane golüne gidebilirler. 1.85 oranı var. Tabi riskli midir? Risklidir. Yapacağınız 3. 4. alternatif kuponlarda mutlaka değerlendirin. Evet, şurada İspanya'nın ilk yarıdan atacağı bir tane golünü açmışlar. Bence iddianın hediyesi, kaçırmayın derim. İspanya'nın ilk yarıdan atacağı bir tane gol 1.30 oran, çok güzel, kaçırmayın derim. Hatta yurt dışından oynayan arkadaşlar İspanya'nın atacağı bir tane gol ve kullanacağı 3 tane korneri birleştirirlerse ikinin üzerinde bir oran yapar. Bence çok güzel. İspanya ilk yarıdan Gürcistan karşısında mutlaka gol bulacaktır. Kaçırmayın arkadaşlar, bunu alın derim. Tabii ilk yarıyı da İspanya'nın önde kapatmasını bekliyorum. İsteyenler de ilk yarı bir seçeneği de değerlendirebilirler. Şimdi arkadaşlar şunu da söyleyeyim, ondan sonra söyleyeyim. Korner'in XG'si de çok da böyle yüksek çıkmadı ama en düşük baremden denemek isteyenler ya da İspanya'nın ilk yarı en çok korner kullanırı, maç sonu en çok korner kullanılır ya da İspanya'nın kendi kornerini değerlendirebilirsiniz. Evet, ilk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki ya İspanya Gürcistan maçı için 50 tane bahis söylediniz. Ben bunu size skorunu da söyleyeyim. Notunuzu alın. Arkadaşlar bu maçın da skor beklentisi 3-0. Bu yaptığım analizlerin tamamı 3-0'ı kapsıyor. Yani handikaplı kazananı kapsıyor. 2.5 üstünü kapsıyor. Ev sahibinin 2 tane atarını kapsıyor. İlk yarısını kapsar. Ondan sonra 2.5 üzerinde kazanırını kapsar. Ev sahibinin 3 tane golünü kapsar. Dolayısıyla hani sizlere bunu anlatmaya çalışıyorum ki sakın şunu söylemeyin. Bunu daha önce bana yazanlar oldu. Abi bir maça 6-7 tane bahis verdin, mutlaka birinden biri gelir. Amacım o değil. Amacım burada 3-0 skor çıkıyor. Ben de 3-0 skor bekliyorum zaten. 3-0 skora göre alınabilecek bahisleri anlatıyorum. Bence buradaki tüm bahislerin gelme olasılığı 3-0 skora göre Var. Ama sizler de tabii analizinizi yapın. Bence daha sizin yaptığınız, sizin bildiğiniz tabii ki çok daha doğru. Ben sadece hem beklenti yönünde hem de analizler doğrultusunda bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Umarım faydalı olurum. Hemen burada hızlı hızlı bir tane kupon yapalım. İspanya-Gürcistan maçı ilk yarı İspanya gol atar. Vikingur Frambre maçında Vikingur ilk yarı gol atar. Ve arkadaşlar Viking'in de 2.5 üstünü alalım. 1.31, 1.26 ve 1.30. 2'nin üzerinde bir oran yapar. Bu da bizim YouTube kuponumuz olsun. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Vaktinizi aldım. Kanalıma çıkmadan önce de bir beğeni, bir de yorum yaparsanız harika olur. Zaten İngiltere Slovakya maçının yorumunu skorlara bekliyorum. Bilen herkesi ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumları bekliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese bol şans.